Şarköy turizm kenti ama artık Şarköy şiddetin merkezi mi oluyor sorusunu da beraberinde getiriyor. Şarköy şiddete mi teslim oluyor sorumuzu sorduğumuzda bize kızanlar çok olmuştu. Fakat gelin konuyu baştan ele alalım. Evet, Faik Öztrak, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Tekirdağ Milletvekili. Yanında Candan Yüceer ve diğer yanında da İlhami Özcan Aygun, Tekirdağ Milletvekilleri. İlçe ilçe geziyor, muhtarlarla kahvaltı yapıyor, muhtarların sorunlarını dinliyorlar ve Türkiye'deki genel sorunlara dair Faik Bey mikrofonlardan esip gürlüyor. Esip gürlüyor fakat Şarköy'de her ne hikmetse son günlerde yaşanan şiddet olaylarını şöyle bir göz attığımızda şiddetin aslında topluma ne kadar yayıldığını, Şarköy'de Şarköy Belediye Başkanı ve hısımlarınca toplumun nasıl gerilmeye çalışıldığını, Cumhuriyet Halk Partili Şarköy Belediyesi'nin hizmet verdiği ve hizmet veremediği muhtarların birbirleriyle sen hizmet aldın ben hizmet almadım kavgasına tam da Faik Öztrak'ın Şarköy ziyaretinde tutuşmaları, birbirlerini yumruklamaları güne damgasını vurdu. Şimdi tekrar soruyoruz. Şiddet Şarköy'ü teslim mi aldı?
Şarköy Belediye Başkanı Alpay Var'ın kardeşi Alper Var tarafından darp edildi.
Şarköy'de Şarköy'ün Sesi gazetesi imtiyaz sahibi Yakup Önal'ın evinin önüne giden Şarköy Belediye Başkanı Alpay Var'ın babası gazetecinin evinin önünde kamyonetini çekerek hakaret ve tehditlerde bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak ve diğer iki Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ve daire başkanlarının katılımıyla Şarköy'deki mahalle muhtarlarına verilen kahvaltılı toplantıda özellikle Şarköy Belediye Başkanı Alpay Var'ın Şarköy Muhtarlar Derneği'ni tanımadığı, mahallelere hizmet götüremediği ve özellikle de bazı muhtarlara çeşitli siyasi baskılarla müdahale ettiği üzerine yapılan konuşmalara Alpay Var'ı savunan ve Alpay Var'ın yanında yer alan konuşmalar yapan Şarköy Yayaköy Muhtarı İbrahim Böceğin Kızılcaterzi Mahalle Muhtarı Yılmaz Sevgi ile kavgaya tutuşurlar. Yumruk yumruğa yapılan bu kavga zor ayrılırlar. Bu gidişat nereye Alpay Var dediğimizde cevapları siz de eminim benim kadar merak ediyor olacaksınız. Ben Kızılcaterzi Mahalle Muhtarı Yılmaz Sevgi'yi tanımam. Nasıl biridir bilmem.
Ama da İbrahim Böcek kimdir derseniz sosyal medyada özellikle Yayaköy Camii'nin altındaki Yayaköy muhtarlığında büyük bir skandal olmuştu. Oradaki videoda en çok benim dikkatimi çeken konulardan biri de Atatürk portresinin muhtarlık binasında yerde yer alıyor olması.
Gördün mü? Gördün mü?
Yayaköy Muhtarı İbrahim Böcek'in cep telefonlarından soyunarak görüntüler verdiği ortaya çıkmıştı. Şarköy'de şiddet var mı derken olayların bu boyutlara kadar taşınabilmesini hayal bile edemiyorduk. Ve yorumlar siz sevgili izleyicilerin olsun. Sağlıcakla kalın. Lambadaki cin haber yapar.
Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>